Herkes Bunu Konuşuyor'dan merhabalar değerli izleyiciler. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugünkü konuklarımız da Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Fadime Özçakır ve Cumhuriyet Halk Partisi Şehzadeler İlçesi Kadın Kolları Başkanı Zerrin İşler olacak. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle Zerrin Hanım hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Dün yapıldı ilçe kongresi ve siz başkanlığa seçildiniz.
Hı hı.
Yeni görevinizi kutluyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, e, öncelikle sizi tanıyalım. E, kimdir Zerrin İşler?
Ee, ben Zerrin İşnel, e, altmış dokuz doğumluyum.
Hı hı.
Doğma büyüme Yeniköylüyüm.
Hı hı.
Ee, evlenip Yeniköy'den bir süreliğine ayrıldım. Ve tekrar yirmi yıl aradan sonra tekrar Yeniköy'e dö- döndüm. Bir sekiz yıldır da Yeniköy'de oturuyorum.
Hı hı. Ha, orada oturuyorsunuz şu anda.
Evet, evet orada oturuyorum.
Hı hı.
Ee, iki tane kızım var. Ee, biri yirmi dört yaşında, üniversite mezunu, ODTÜ işletme bitirdi. Şu anda Vestel Finansman'da çalışıyor.
Hı hı.
Bir kızım da e, Ege Üniversitesi'nde bu yıl hazırlık okuyor, Uluslararası İlişkiler.
Hı hı.
Eşim emekli. Ben de emekliliğimi bekliyorum.
Evet. Bir taraftan da siyaset.
Boş vakit çok. Bir taraftan da siyaset.
Evet.
Ee, yaklaşık üç yıldır aktif olarak siyasette çalışıyorum.
Hı hı.
Yönetici olarak değil ama e, kadın kollarında tabii e, gidip geliyorum.
Yani kadın kollarında mıydınız üç yıldır? Hı hı. Evet. Hı hı. Dün de e, kongre yapıldı ve siz aday, adaydınız.
Faaliyetlerim sürüyor. Hı hı.
İki aday vardı değil mi Şehzadeler'de?
Evet, iki aday vardı. Evet.
Siz e, kaç delegenin oyunu almıştınız?
doksan altı e,
doksan altı, evet.
Delegelikle, e, şimdi sözünü kesmek istemiyorum başkanımız ama e, şimdi e, ilçe kadın kollarımız kadın üyelerimizin e, oylarıyla seçiliyor.
Hı hı. Tamam tamam buyurun. Hı hı.
Delegelik sisteminde e, mahalle delegeleri ana kademeleri seçiyor.
Ha, anladım. Hı hı.
E, kadın üyelerimiz de ilçe kadın kolları başkanlarımızı seçiyor. Seçilen kadın kolları başkanımızın listesindeki delegeler de il kadın kolları başkanımızı seçiyor.
Anladım. Peki tamam. Tekrar hayırlısı olsun o zaman.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, e, Fadime Hanım size de dönelim. E, siz de uzun yıllardan beri Cumhuriyet Halk Partisi ile bütünleşmiş bir isimsiniz artık.
Evet.
Hani Cumhuriyet Halk Partisi dendiğinde direkt hani e, kadın kolları dendiğinde diyoruz ki mutlaka Fadime Özçakır burada bir açıklama yapmıştır.
Evet.
Hani haberin arkasında sizin isminizi arıyoruz artık.
Evet.
E, peki haftaya da sanırım e, genel anlamda ilk kadın kolları seçimleri olacak.
İl kadın kolu. Hı? Evet.
Siz aday mısınız?
E, haftaya İl Kadın Kolları Kongremiz var. E, Pazarcılar Odası'nda. Bütün Manisalıları davet etmiş olayım bu arada.
Evet.
Aday değilim. E, yönetim kurulu üyelerimizden, e, örgütlerden sorumlu il başkan yardımcımız, e, Kadın Kolları İl Başkan Yardımcımız Zühre Karabulut aday.
Hı hı.
E, o da benim kadar siyasetin içinde, birlikte çalıştığım ekip arkadaşımdı. E, en azından emin ellere bıraktığımı e, biliyorum.
Hı hı.
Benim kadar e, aktif, e, üretken bir e, arkadaşımız. Bu konuda herhangi bir sıkıntı olmaz ama ben aday değilim.
Peki neden?
E, şimdi kongrelerimiz iki yılda bir yapılıyor biliyorsun.
Evet.
İki yıl süre içerisinde biraz aileme vakit ayırmak istedim. Bu görev almak istemedim, herhangi bir görev.
Hı hı.
Ee, bir de aynı görevlerde aynı kişilerin olması gerekmiyor düşüncesiyle.
Evet.
Ee, bir bayrak e, değiştirsin, el değiştirsin bayrak düşüncesiyle.
Manisa'da o çok fazla yaşanmıyor zaten.
Evet.
Yani hep aynı başkanlar.
Ben örnek olayım istedim.
Evet.
Ben örnek olayım e, diğer e, arkadaşlarımıza, diğer e, birimlerde görev olan alan arkadaşlarımıza, ilçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza e, hep aynı kişilerin aynı görevlerde olması gerekmiyor.
Hı hı. Evet.
Bir e, değişiklik olsun, insanlar ayrı e, farklı yüzler görsün. E, diğer arkadaşım belki benden daha başarılı işler yapacak, daha güzel projeleri olacak, e, daha çok insana el uzatabilecek düşüncesiyle e, bu dönem görev almak istemedim. Ama ben e, Manisa'da e, partimin e, merkezdeki meclis üyesi tek temsilcisiyim. Yerelde de. E, sonuçta bir görevim var. E, bu görevde devam edeyim. E, en azından iki yıl herhangi bir görev almak istemiyorum.
Evet. Siz zaten sanırım siyasetten böyle tamamen el ayak çekmezsiniz.
Tabii ki, tabii ki. Siyaset hani derler ya damarımda var. Ee, benim de damarımda var siyaset. Siyaseti çok seviyorum.
Evet.
Ee, onun için kesinlikle ben partimin her zaman bir neferi olarak e, bana ihtiyaç duydukları fikir danışmaktan e, tutun da e, sokakta çalışmaya kadar neye ihtiyaçları varsa her zaman yanlarında olacağım.
Hı hı.
Partimin bir neferiyim sonuçta.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları ama Manisa'da çok aktif çalışıyor.
Evet.
Yani karşıdan gözlemlediğimiz kadarıyla sürekli bir faaliyet var, ziyaretler var.
Evet. Hı hı. Şimdi şöyle, ben e, emeğin içinden gelen bir insanım. Köy kökenliyim. E, yorulma nedir bilmem.
Hı hı.
E, çalışmayı çok severim. E, bir gün partim için ya da insanlar için, zor durumda olan birisi için bir şey yapmadım mı yatağa e, yattığımda huzursuz olurum.
Hı hı.
Birisine mutlaka el uzatmam, zor durumda olan bir insana e, yardım etmem e, gerektiği düşüncesiyle sabah kalkarım.
Hı hı.
E, asla e, görevimi aksatmam. E, Her yerde olmaya gayret gösteririm. E, bu benim prensibim ama olması da gerektiği düşüncesindeyim. E, dediğim gibi arkadaşım da en az benim kadar bir sorumluluğu bilen bir arkadaş. Aynı bıraktığımız yerden e, daha fazlasını yapacağından eminim.
Hı hı. Başka aday olmayacak herhalde.
Evet, tek adayımız aday, tek aday.
Tek adayla. Evet.
Ee, tabii demokrasinin yaşanması çok güzeldi dün Şehzadeler'de.
Evet.
Salihli'de e, iki kadın adayımız vardı. Kadınların aslında daha e, aktif e, Rollerde e, siyaset yapmalarını çok canı gönülden istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, birinci derecede sorumluluk daha heyecan katıyor. İki adayın olması daha heyecan katıyor.
Hı hı.
Dün e, gerçekten de şölen havasında bir e, kongre gerçekleştirdik.
Evet.
E, Kadın Kollarında Şehzadeler ilçemizde. E, her ikisi de pırıl pırıl e, arkadaşlarımızdı. E, kazanan kaybeden e, yok. E, Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Mutlaka bir seçimin galibi olacak. Ama diğer arkadaşımız da son derece e, yanımızda her zaman çalışmalara katılan bir arkadaşımız. O da mutlaka il kadın kolları yönetiminde değerlendirilecek bir arkadaşımız.
Hı hı.
Herhangi bir hani kırgınlığımız şeyi yok. E, mutlaka bir galip olacak tabii.
Evet. Evet. Şimdi e, siyaset yapmak gerçekten çok zor bir iş. Yani bu sadece bayanlar için değil, erkekler için de aynı şeyi söylüyorum. Yani çok gönül işi, gecesi gündüzü olmayan, işte telefonlarınızın sürekli açık kalması gereken bir alan.
Evet.
Ama bir de tabii kadın olduğunuzu düşündüğünüzde iki katına çıkıyor, belki üç katına çıkıyor yani bu sorumluluk.
Tabii ki.
Şimdi siz bu sorumluluğa hazır mısınız?
E, hazırım zaten.
Omuzlarınızda böyle bir yük var.
Yani e, üst üste üst üste seçimler yaşadık zaten. Oradan bir deneyim kazandık e, diyebilirim yani. E, işte evdeki eşlerin, çocukların destek olması büyük e, şey fayda getiriyor insan.
Hı hı. Aile içinden de destek var.
Tabii tabii. Onlar destek olmasa zaten kadın tek başına yani zor yani.
Evet. Doğru. Evet.
Yüklenemez bu sorumluluğu üstüne.
Peki yönetim listesini siz mi belirliyorsunuz?
Tabii tabii yönetim listesini belirlendi.
Belirlendi mi peki liste?
Hı hı.
Kaç kişiden oluşuyor?
sekiz kişiden oluşuyor yönetim listesi. sekiz asil, sekiz de yedek, on altı kişi toplam.
Evet. Peki e, bundan sonra Şehzadeler'de e, Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Hangi faaliyetleri yürüteceksiniz?
Bundan sonra ben mevcut olan aktif üyelerimizi koruyup e, daha yeni yüzler katmayı planlıyorum.
Hı hı. Evet, yani aileyi büyütmek istiyorsunuz.
Yani tabii aileyi büyütmek istiyorum. Hani gerek paneller düzenleyerek e, sürekli hani partiye bir çekicilik kazandırmak istiyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Sizin e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok sosyal faaliyetleriniz de var ama değil mi? Yani geziler de düzenlen-, düzenleniyor, yemekler düzenleniyor.
Tabii ki.
Bunları nasıl organize ediyorsunuz?
Şimdi şöyle genel merkezden bizim önemli gün ve haftalarla ilgili takvimimiz var.
Evet.
Onun haricinde de gezileri düzenlerken kendimize bütçe oluşturmak amacıyla. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kadınlarının bir farkı, ne yerelden ne genelden herhangi bir belediye ya da genel iktidarın gücü yok. Her imkanı kendi tırnaklarıyla kazıyarak elde ediyorlar.
Hı hı.
Bir vatandaşa el uzatabilmek için kendi imkanlarıyla uzatmak zorundalar. Biz de bunun için bütçe oluşturmamız gerekiyor. Ee, bize partimizden yüzde on bütçe ayrılıyor ama biz o bütçeyi almak istemiyoruz. Çünkü Hazineden gelen e, pay payı biliyoruz partimize.
Hı hı.
E, biz kendi imkanlarımızı kendimiz yaratabiliriz düşüncesiyle geziler düzenliyoruz ve yemekler mesela beş Aralık'ta her yıl geleneksel, ben göreve geldiğimden bu yana her yıl geleneksel yemek, çay, e, kahvaltı gibi etkinliklerimiz oldu.
Hı hı.
Bununla da elde ettiğimiz bütçeden de biz e, işte e, mesela e, çocuklar çocuk e, haftası e, e, olur.
Evet.
Ondan sonra yaşlar haftası olur, anneler günü olur. Bu tür e, etkinliklerde biz e, ne yapabiliriz deriz. Köydeki anneye ne götürebilirsin? E, işte e, şalvar giyiyordur anne.
Hı hı.
Şalvarlı kumaş alıp götürebilirsin hediye. Bunları da biz kendi imkanlarımızla elde etmek e, et, elde ettik bugüne kadar.
Hı hı.
E, ve e, gezileri, etkinlikleri yapma amacımız da buydu. Bunun yanı sıra genel merkezimizde hani önemli gün ve haftaların takvimini takip etmemiz gerektiği konusunda bir çizelge gönderiliyor. Ee, biz de elimizden geldiğince hem bu çizelge doğrultusunda e, takip ettik, hem de e, vatandaşa el uzatabilmek için e, burnu kanayan bir çocuktan tutun da evi yanan bir aileye kadar ne yapabilirizin peşinde olduk ve kendi imkanlarımızla yaptık.
Hı hı. Hı hı. Evet. Köylere çok sık gidiyorsunuz ama değil mi?
Tabii e, ben İl Kadın Kolları Başkanı olarak Manisa'nın on yedi ilçesinde e, ilçeleri bırakın gitmediğim köy sayısı azdır.
Genel anlamda sadece Manisa merkezin köyleri değil, ilçe köylerine de gidiyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii ki on yedi. Şimdi Şehzadeler İlçe Kadın Kolları Başkanımız Şehzadeler ilçesindeki köylerde ve Şehzadeler ilçesinde çalışıyor, çalışacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama İl Kadın Kolları e, Manisa'nın on yedi ilçesinden sorumlu olduğu gibi on yedi ilçesinin köylerinden, her yerden sorumlu ve e, oradaki ilçedeki kadın kollarımıza da aynı iletişim içerisinde olup tabii ki onların programlarına dahil olarak programları e, biz burada Şehzadeler ilçesinde Zerrin Başkanımız e, yapacağı gibi e, Kula'da, Soma'da da e, oradaki ilçe kadın kolları başkanlarımız yapıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı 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 hı.
Biz bunların programlarına dahil oluyoruz. Soma faciasından sonra iki ay hiç aralıksız iki ay Soma'ya gidip geldim. Sabah dokuz, akşam on iki. Her gün gittim geldim.
Oo,
Halen devam ediyor. Oradaki Somalı e, kardeşlerimizle, madencilerin eşleriyle, aileleriyle kardeş arkadaş olduk. Yani e, onların sorunları bizim sorunumuz oldu.
tabii.
E, halen görüşürüz. Belki hatırlarsınız, e, hamile bir e, kardeşimiz vardı. Burada Celal Bayar'da doğum yaptı. Doğuş Hastanesi'nde, şeyde, Akhisar'da.
Hı hı. Akhisar'da.
Sonra buraya geldi. Burada e, bebeğini kaybetti. Psikolojik tedavi gördü e, Celal Bayar Hastanesi'nde ve biz halen görüşürüz.
Aa.
Halen dertlerini anlatır. İki can eşini kaybetti, hamileydi, erken doğum yaptı, çocuğunu kaybetti.
Eşini mi kaybetti?
Psikolojik tedavi gördü ve e, gerçekten de bir abla kardeş olduk. Hani yardımlaşmanın yanı sıra onlarla e, bir duygusal e, iletişimimiz oldu.
Evet.
Bu bizi mutlu ediyor e, açıkçası. Siyasetin en güzel tarafı da bu. E, insanlara el uzatırken onların e, yaşadıklarını hissedebiliyorsun.
Sen de onlarla birlikte yaşıyorsun.
Evet. Allah bir daha böyle bir acı vermesin.
Evet, evet.
Gerçekten çok kötü e, bir zamandı. Şu an hala davaları devam ediyor.
Evet, evet.
Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Ee, şimdi Fadime Hanım, siz normalde bir basın açıklaması yaparken mutlaka iktidar <laughs> partisine de bir eleştiride bulunuyorsunuz. Örneğin en son sizi dinlediğimde kadın kotası ile ilgili konuştunuz. Ee, işte Cumhuriyet Halk Partisi kadınlara daha fazla ayrıcalık e, tanıyor, daha fazla önem veriyor. Ama AK Parti onu yapmıyor, yapamıyor gibi bir şeyler söylemiştiniz.
Şimdi e, partimizin e, yirmi altı Şubat iki bin on ikideki tüzük değişikliğinde e, cinsiyet kotası adı altında, kadın kotası demeyelim, cinsiyet kotası.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her iki cinsten de başvurularda hangi cinsten e, daha e, eğer e, adaylık konusunda ya da işte e, yönetimler konusunda eğer bir kadın e, yönetimde de talip değilse mecburen erkek aday e, seçilmiş olacak ve yönetici seçilmiş olacak.
Hı hı.
E, cinsiyet kotasında tam tersi uygulanıp kadın sayısının fazla olup da erkek e, daha az başvurulduysa bu defa cinsiyet erkeğe e, uygulanmış olacak.
Evet.
E, partimizin e, tüzüğünde de olduğu gibi e, yüzde otuz üç cinsiyet kotası sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Tabii bizim gönlümüz yüzde elli yüzde elli olmasından yana.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra da kadınların kendilerinin de e, bunu istemeleri gerektiği konusunda e, bir şeyler söylemiştim. E, şimdi e, tabii ki bizde ön seçim oluyor. Ön seçim olduğu için de yüzde otuz üçlük kota ne yazık ki uygulanamıyor. Eğer merkez atamayla olsa Genel Başkanımız milletvekilliği seçimlerinde büyük şehirlerde özellikle ön seçim yapılsa da eğer kadın cinsiyet kotası uygulanmamışsa ön seçimlerde mutlaka birinci sıralara, ikinci sıralara kadınları yerleştirdi, farkındaysanız bilmiyorum.
Hı hı.
Burada da aynı şekil eğer olmasaydı üçüncü sırada Manisa'nın e, iki bin on birde de tek kadın milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. Bugün de tek kadın milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Evet.
Tabii ki bununla gurur duyuyoruz. Ee, eğer olmasaydı ön seçimde yerleşmeseydi bir kadın ilk üçe ya da ilk seçilebilir yerlerde mutlaka bir kadın ön sıralarda kota e, uygulanıp e, yerleştirilecekti. Bunu anlatmaya çalıştık. Ama diğer partilerde ön seçim zaten yok. Merkez yoklama var. E, M H P'de biliyorsunuz e, Manisa'da hiç e, seçilebilir sıralarda hiç kadın milletvekili yoktu. E, A K P'de de e, çok e, altıncı e, sıralardaydı.
Altıncı sırada. Evet.
E,
Sanırım yedi Haziran'da beşinci sıradaydı. Bu bir sonraki seçimlerde altıncı sıraya kondu.
evet. Yani bunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki e, Atatürk'ün kurduğu parti. Atatürk beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte kadına seçme seçilme hakkı verdiği gibi Türk kadının diğer e, birçok gelişmiş ülkeden, ülke kadından daha değerli, önemli olduğunu belirttiği gibi e, Atatürk'ün kurduğu partide de yüzde otuz üçlük cinsiyet kotası ile bunu ispatlamış ve kadına verdiği değeri, önemi bir daha bir kez daha vurgulamış olduğunu ifade etmiştim.
Hı hı. Hı hı. Evet, e, şimdi tabii kadın toplumda çok önemli. E, erkeklere göre yani bana kalırsa pek çok şeyi aynı anda idare edebilir, pek çok işi aynı anda götürebilir. Bu tabii hem anne olmak, hem ev hanımı olmak, hem siyasette olmak, hem çalışmak. Bunu aynı anda yapan e, kadınlar var ki bunun örnekleri şu an stüdyomuzda. Evet, hemen e, Zerrin Hanım size de soralım. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de siyasette kadının yerini?
E, maalesef hak ettiği yerde değil şu anda.
Hı hı.
E, hep çünkü geri plana itiliyor. E, sen dur, sen şey yapma.
Evet. Hı hı.
E, üstüne, ama e, bu yüzden yani erkek egemen olduğu için e, geri plana atılıyor.
Kadınlar da sanki biraz çekimser kalıyor değil mi siyasette? Hı hı. Hı hı.
Ön plana çıkamıyor yani daha fazla.
Evet.
Aileden de destek gelmeyince e, mecburen aktif olamıyor.
Tabii sizler bunun tam tersi örneklerisiniz.
Yani.
Yani siyasette artık sizi de sık sık göreceğiz umarız.
Hı hı, İnşallah.
İşte yaptığınız çalışmalarla basında sık sık tabii size de yer vereceğiz Fadime Hanım'a. Yıllardır <laughs> takip ediyoruz yaptığı çalışmaları.
Evet.
Bayağı aktifsiniz aslında.
Şimdi tabii ki e, kadının rolü siyasette e, hani yüzde elli toplumun yarısını kadın oluşturuyor ama yükün yüzde yetmiş beşini kadın e, taşıyor evde.
Evet. Hı hı.
Yüzde elli paylaşım olursa kadın siyasette daha aktif rol alacağından eminim. Ben şahsen evimde eşime çok teşekkür ediyorum buradan. E, inanılmaz destek, her yerde benimle birlikte elini uzatan, her alanda e, hiç beni yalnız bırakmayan, e, yapacağımız her işi birlikte e, mücadele ettiğimiz için ben bu konuda çok şanslıyım. Çünkü o da siyaseti çok seviyor. Ama işte bazen kadın siyaseti çok severken erkek siyaseti sevmiyor. Bu konuda e, çekişme çıkıyor arada.
Evet. Hı hı.
Siyaseti birlikte seversen e, mutlaka daha başarıya ulaşabiliyorsun. Bir de e, imkanlar el verdiğince işte çalışan arkadaş, e, kadın çalışmıyor, eşi çalışıyor. O imkanlar doğrultusunda işte kamuda çalışıyorsa yardımcı olamıyor. Ben şanslıyım, eşim emekli, çiftçilik yapıyor.
Hı hı.
Ee, birlikte her yerde var oluyoruz. Ben onu yalnız bırakmıyorum, o beni yalnız bırakmıyor. Her alanda beraber çalışmayı seviyoruz.
Ne güzel. Çok güzel gerçekten. Peki ileride tekrar siyasete dönme gibi bir düşünceniz olur mu?
Şöyle, ben siyasetten kopmuş, kopuyorum demeyelim.
Yani tekrar e, bir aktif...
Ben şu an meclis üyesiyim.
<laughs> Evet, bir de o var.
Ee, biliyorsunuz iki yılda bir e, kongrelerimiz yapılıyor.
Hı hı.
Ben sadece bu dönemde görev almak istemedim.
Hı hı.
Ama önümüzdeki yıllarda ne olur? Şu an için e, kesin bir şey söylememiz mümkün değil.
Evet.
Ama siyasetten kesinlikle kopmam imkansız.
Evet. Çok içten geliyor değil mi?
Seviyorum çünkü. Evet, seviyorum çünkü. Evet.
<laughs> Peki meclis çalışmaları nasıl?
Şimdi biliyorsunuz biz e, çok e, az sayıdayız. Dört arkadaşımız Yunus Emre'de meclis üyesiyiz. E, iki arkadaşımız Şehzadeler'de. E, çok yani katılıyoruz desek e, doğru olmaz. E, belki hani e, muhalefet partisi e, olduğumuz için de belki bundan kaynaklanıyordur ama e, çok fazla e, meclis toplantılarının haricinde e, zaman zaman e, bilgilendirmeler olduğunda e, işte e, bir açılıştır ya da herhangi bir program varsa katılmaya gayret gösteriyoruz tabii.
Hı hı.
Şimdi iki görev bir arada olduğunda ben kendi adıma söyleyeyim. Tabii ki e, İl Kadın Kolları Başkanlığı benim için daha e, ön planda oluyor ve daha ağır oluyor.
Hı hı.
E, meclis üyeliğine gerektiği kadar zaman ayıramıyorum ama bundan sonraki e, tek görevim olacağı için daha fazla zamanımı meclis üyeliği adı e, olarak e, daha çok vakit ayıracağım.
Evet. Evet, e, o tabii Manisa için yine çalışmaya devam edeceksiniz.
Elbette. Elbette.
Peki e, Zerrin Hanım, son olarak şunu soralım. Bundan sonraki hedeflerinizi tekrar toparlayarak bir izleyicilerimize anlatalım. Neler yapmayı düşünüyorsunuz siyaset içerisinde?
Ya e, tekrar e, toparlamaya kalkarsak, dediğim gibi aktif mevcut üyeleri, e, onları yanımızda tekrar görmeyi istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buna, buna inanıyorum da yani kol kanat gereceğime, e, bir anne şefkatiyle onları kucaklayacağıma ve e, yeni yüzleri katacağıma, daha büyüteceğime, bu C H P ailesinin, Cumhuriyet Halk Partisi ailesini büyüteceğime inanıyorum ben.
Hı hı. Evet. Evet. İşte sürekli sahada olmanız gerekiyor artık.
Evet, evet, sürekli <laughs> aktif aktif bir çalışma, birebir köy ziyaretleri, mahalle ziyaretleri, e, ne bileyim işte muhtar ziyaretleri, <laughs> hepsine e, el atmaya çalışacağız.
E, vatandaşla birebir. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Evet, bir de basında isminizin duyulması da çok önemli.
Evet.
Yani işte siz ve teşkilatınızın yaptığı çalışmaları sık sık gündemde olduğu zaman mutlaka bir hani e, karşı tarafa bir e, duyulmuş oluyor, tanıtılmış oluyor.
Şehzadelerin her yerine ulaşmaya çalışacağız yani.
Evet, evet, evet. Yani diyoruz ki o zaman Cumhuriyet Halk Partili kadınlar aa, buraya gitmişler, şunu yapmışlar, hani aktif çalışıyorlar diye biliyoruz.
Sesimizi duyuracağız. Tabii. Evet.
Evet.
Evet Fadime Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle e, görev yaptığım süre içerisinde yanımda olan, elini uzatan e, başta eşim, ailem, üç il başkanımla çalıştım ben. E, ilk başladığımda atamayla gelmiştim.
Hı hı.
Turgay Koç benim il başkanımdı. E, ondan sonra Cahit Kaplan il başkanlığımı yapmıştı.
Evet.
Şu anda Mustafa Adan. Ben üç il başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Özellikle yönetim kurulu üyelerim, arkadaşlarıma. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüklerin e, mücadelesini verdiği bir partidir. Se- söylemek istediklerini e, kapalı kapılar arkasında değil, e, demokrasi gereği istediği şekilde konuşabilir ve e, bu süreç içerisinde de zaman zaman ana kademelerde işte değişiklikler olabilir ama biz İl Kadın Kolları beş yıldır görev yaptığımız arkadaşlarımızla hiçbirimiz ayrılmadan, e, yönetim toplantılarımızda fikir farklılıkları olur bir konu üzerinde e, fikir farklılıkları olmasına rağmen tartışmalarımız olsa bile asla kopmadan beş yıldır aynı arkadaşlarımızla bu görevi üstlendik.
Hı hı.
E, mücadelemizi sonuna kadar sürdürdük. Onlara ayrı teşekkür ediyorum. İlçe Kadın Kolları başkanlarımıza, yöneticilerine, bütün kadın emekçilerine teşekkür ederek aynı zamanda e, bizleri e, basına taşıyan basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. E, ben elimden gelenin fazlasını yapmaya gayret gösterdim. E, kadın sayımızı e, daha çoğaltmaya, aktif hale getirmek için mücadele ettim. Çünkü e, özellikle küçük ilçelerde, merkezdeki ya da büyük ilçelerde e, kadınlarda çok sıkıntı yaşamıyorsun ama daha tutucu ilçelerimizde, Kula, Demirci, e, Selendi gibi, Kırkağaç gibi ilçelerimizde kadınlar gerçekten de e, çocuklarının işsiz kalması korkusu, ekmek parası davası nedeniyle siyasete atılamadıklarından, korktuklarından daha az sayıda e, kadın üyemiz var. Bunların da hani e, cesaretlerinden dolayı kutluyorum. Daha az sayıda olmalarına rağmen hiçbir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını ellerinden bırakmadıklarından dolayı e, her e, zorluğa yenip e, mücadele ettiklerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, siyaset yapmak gerçekten onur ve gurur. E, bu gururla e, görevimi e, diğer arkadaşıma teslim ediyorum.
Hı hı.
E, ona da başarılar diliyorum.
Haftaya, hafta sonu mu?
Hafta sonu cumartesi günü.
Cumartesi günü pazarcı orası.
Cumartesi günü Pazarcılar Odası'nda saat on iki ile on yedi arasında Manisalıları bekliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Onurlandırırlarsa seviniriz.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun o zaman Cumhuriyet Halk Partisi adına sizin de göreviniz hayırlısı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yine bir araya geliriz inşallah bir sonraki
İnşallah.
İnşallah.
programlarda.
İnşallah. Tabii ki.
Biz
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
de teşekkür ederiz.
Değerli E T V izleyicileri, Herkes Bunu Konuşuyor'un sonuna geldik. Yarın yine saat on birde biz E T V ekranlarında olacağız.